Botanik Park'tayız. Bakalım Trabzon'da nasıl bir botanik park anlayışı var. Wow, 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 güzel. Trabzon hoş, güzel yapmışlar. Bir botanik bir park yapmışlar. Bitkiler, çiçekler, ağaçlar, farklı süslemeler. Bitki ve ağaçları görüyoruz. Kök dünyası. Evet, sonunda bu bayıldığım çiçekleri gördüm. Böyle enteresan bir şekli var. Bakın. Sanki böyle yapay bir çiçekmiş gibi. Altındaki şeyleri falan. Yeşil geliyor böyle. Bakın. Sonra bir anda enteresan bir renk alıyor. Sonra morlaşıyor. Çok güzel ama. Trabzon Botanik Park yeni açıldı ve bütün herkes bence buraya uğramalı. Park yavaştan güzelleşiyor.
Ve horon oynayan arkadaşlar. Birisi sakallı, diğeri bıyıklı. Tabii biraz enerjileri yok ya. Bir enerji eksik. Bunlara bir enerji verelim. Baba gül biraz. Tipik bir Trabzonlu. Alacalı Orman Sarmaşığı Koridoru. Hedera Helix. Latince adı. Hedera Helix. Bakalım. Böyle sarmaşık sarıyor. Bildiğimiz sarmaşık. Daha yeni planlıyorlar, yapıyorlar parkı ama başarılı, güzel olmuş. Yüksek bir tepeden Trabzon'a bakıyor. Bir tepeyi komple botanik park yapmışlar. Sarmaşık Gül Koridoru. Rosa Rampicanti. Rosa Rampicanti. Sarmaşık Gül Koridoru. Bakalım kokuyor mu? Mis. Eski güller gibi kokuyor. Bu kokuyu almayalı yıllar olmuştu. Çok iyi. Belki kimler kokladı? Ben de üzerine kokladım. Evet. Sarmaşığa devam. Islanacağız gibi gözüküyor.
Evet, evet.
Dönüyor. Dönüyor.
Bence kaçmalıyız.
Böyle gidiyor ama burası. Evet, koşuyoruz. Sarmaşık koridorundan ve geliyor. O böğürtlen koridoru. Rubus fruticosus. Fruticosus. Böğürtlenlerimiz de çok güzelmiş ya. Ama bayağı hiç, aman Allah'ım.
Koru.
Evet, yiyoruz şu anda.
Çok koru.
Evet. Tipik bir
Trabzon evi.
Trabzon evi. Ne, orta mahalle miydi?
Aynı orta mahalle evi.
Orta mahallede bunun gibi, yani ağaçtan yapılmış. Çoğu Türkiye'de, hani Kastamonu'da da görebilirsiniz. Trabzon House, Trabzon evi.
Trabzon'da unutulmaya yüz tutmuş bazı meyve çeşitlerinin üretilmesi işbirliği projesi. Kavul armut, bulunduğu bölge Esiroğlu Mahallesi. Bu bir armut. Trabzon'un ismi Kavul armutmuş. Kavul armut. Enteresan. Bakalım. Bunlar armutlarımız. Gözlerimiz tabii daha çok yiyecek bir şey arıyor ama bulamıyoruz. O daha olmamışlar. Şöyle güzel bir elma giderdi. Botanik Park'taki yürüyüşümüz devam ediyor. Evet, şimdi yöresel meyve bahçesinde bakalım, meyve bahçesindeki bütün meyveleri okuyacağım size. Erik. Latincesi Prunus domestica. Yöresel çeşit adları: İmam eriği, Yusuf eriği, Hanım eriği. Elma. Malus communis, Malus communis. Yöresel çeşit adları: Sinop elması, Yomra elması, Laz elması, Bafra elması, demir elması, süt elması, sandık elması, yeşil elma, gelincik elması, elif elması. Tam 10 çeşit elma. Wow. Armut. Pyrus communis Latincesi. Kabak armutu, çepne armudu, kavul armudu, bardak armudu, orak armudu, su armudu, eğrisap armudu, sarnap armudu, değirmen armudu, limon armudu, portakal armudu, kiraz armudu. 12 çeşit armut var. Bunlar da gördüğünüz gibi bu herhalde armut olsa gerek. Tahminimce. Erik, elma, armut. Elmalar A türü diyor. Ama elma göremiyoruz. Şöyle bir gidelim bakalım. Çok çeşitli meyvelerimiz var. İnanılmaz çeşit. Tabii şu an 3-4 çeşitle yetiniyoruz ama aslında bir zengin memleketteyiz. Burası da kök dünyası yazıyordu. Evet, VC'miz var. Parkımız her şeyiyle mükemmel. Trabzon Belediyesi'nin logosuna bakalım. Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin logosu. Böyle bir 1868. Wow. Bir logonun anlamını bakıp videonun altında yazacağım size. Hani tam olarak ne anlama geldiğini bilmiyorum. Enteresan bir yelken ve altında denizin dalgaları var. Bakacağız ona. Evet, gördüğünüz gibi çok çeşitli meyve ağaçları var. Bunların burada sergileniyor olması güzel.
Japon kuru üzüm ağacı Hovenia dulcis. Böyle bir ağaçmış. Kuru üzüm ağacı. Tabi. Çam ağacımız küçük. Burası hayal evi. Hayal evi. Fındık bahçesine doğru ilerliyoruz. Fındık. Dream House. Bakalım nasıl bir hayaliniz var? Hayal, ne hayal ediyorsunuz? İşte burada bu sarmaşıkların içerisinden geçip hayal evine giriyoruz. Evet. Hayal evindeyim. Burada hayalleriniz gerçekleşiyor. Ne istiyorsanız, ne istiyor, burada oturup hayal edebilirsiniz. Güzel düşünülmüş. İnanılmaz keyifli bir düşünce. Hayal evi. Üstü açık bir bina. Evet dostlar, şimdi de fındık bahçesindeyiz. Tam tamına 21 çeşit fındık var burada. İnanılmaz. Bakar mısınız? Çeşit bol. Çok farklı fındıklar var. Bir fındık ağacı böyle. Yaprakları var. Küçük. Bu büyüyor, büyüyor, büyüyor. Böyle kocaman oluyor. Trabzon Botanik'te dikimi yapılan fındık türleri. Coleus SPP nokta bilmiyorum. Allah verdi. 21 çeşit fındık varmış. Allah verdi. Okay 28, Okay, Çakıldak, Tombul, Giresun Melezi, Giresun Melezi, Palas, Mincane, Yassı Badem, Uzun Musa, Kara Fındık, Foşa, Yuvarlak Badem, Cavcava, Maksima, Sivri, Acı, Kuş, İnce Kara, Kalın Kara, Kargalak, Kan, Kan. 21 çeşit fındık ağacı böyle. Burada gördüğünüz gibi kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şurada da var. 16, 17, 18, 19, 20, 21 tane fındık ağacı. Süper bir proje. Tebrik ediyorum. Yöreye ait bütün meyvelerin birer tane şeyini görebiliyorsunuz. Tabii çok farklı değil büyümedikleri için ama aslında ayrılıyor. Bakın o yeşil. Bu daha böyle küçük, yaprakları farklı.
Bunlara bakmıştık 21 çeşit fındık için. Bu neymiş? Böyle kocaman bir yaprak. Büşra çok fazla nemleniyormuş şu anda. Buna bir yelpaze yapalım.
Evet.
Çıkışa devam ediyorum. Çıkışa devam ediyorum. Evet, bu süper ağaç. Çok enteresan şeyleri var. Ha, bunu biliyorum. Kozalağını, şeyi, meyvesi kuru yemiş gibi. Manzaramız zaten mis. Karadeniz manzarası. Daha sisli. Yukarıya doğru gidiyor. Yani ender. Bakalım bu neymiş? Tabii bütün ağaçlar ters dönmüş. Meşe ağacı. Pırnal meşe. Quercus ilex. İşte bu bir meşe. Pırnal meşe. Ağaçların altında şeyler yok. Tanıtım kartları. Bazılarında kalmış, bazılarında tanıtım kartları kalmamış. Evet, bunlar papatya mı? Bu sarı çiçekler. Güzel. Buradan suyu vereceğiz. Mis gibi akacak böyle şelaleler gibi. Gördüğünüz gibi böyle.
Süper ya, güzel.
Bunlar güzel kokardı. Bakalım nasıl kokuyor. Ah. Evet, böyle sanki nane gibi elleyince daha bir kokusu artıyor. Evet. Botanik Parkı da bu şekilde bitiriyoruz. Artık aşağıya doğru inelim.
Gelince böyle bir nefes alabilirsiniz. En azından yukarıdan bir çeşitli bitkilere bakabiliriz. Dostlar, sizin için her şeyi atlamadan çekmeye çalışıyorum. Yani kıymetimi bilin. Kivi koridoru. Actinidia chinensis. Kivimiz böyle bir şey. Bakın şöyle. Böyle sarmaşık gibi. Bunları niye yapmışlar? Bunların üzerine dolanıyor böyle. Daha küçük yani bunlar. Komple burayı saracaklar. Böyle yaprakları bayağı büyük. Yani bakın yaprakları büyük. Böyle sarmaşık gibi bir yapısı var. Böyle bağlıyorsunuz. Kökü böyle. Tamam mı? Kivi Doğu Karadeniz'de biliyorsunuz çok önemli. Çay, kivi bunlar vazgeçilmez. Böyle buradan çıkıyor. Bunu sararak bir diğeriyle birleşiyor. Böyle bayağı kocaman bir. Bu da kokulu üzüm koridoru. Kokulu üzüm nerede? Burada. Ha. Vitis labrusca. Kokulu üzüm. Tabi burası biraz sulu. Üzümü gösterecektim size. Sizin için suyun içine giriyorum. Evet, bu da üzüm. Biz burada tabii tek diyoruz. Tek. Bunun yapraklarından pirinçli yemeğini yapabilirsiniz böyle. Hafif çorbamsı. İnanılmaz. Müthiş bağırsakları çalıştırır. Tavsiye ederim. Yapraklarını, üzümün yapraklarını alıyorsunuz. Hafif pirinçten bunları birlikte pişiriyorsunuz abi böyle. Enfes bir yemek. Mor salkım koridoru. Wisteria sinensis. Mor salkım. Yani mor göremiyoruz şu anda çünkü daha yeniler. Bunların hepsi mor olacak. Yeter ki güzel olsun. Trabzon Botanik. Bye bye. Trabzon Botanik. Daha var. Çok şey yapmaları gerekiyor. Çalışmaları gerekiyor. Şu anda böyle ilginç bir görüntüyle, hoş bir görüntüyle size hoşça kalın diyorum. Devam edelim.